Gönül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gönül Hanım kliniğimize doktor tarafından e, bel düzleşmesi, dört tane fıtık, kanal daralması şikayetleriyle geldi. E, Kendisiyle dört seans G terapi ile birlikte manuel terapi uygulamaları yaptık. Şimdi bugün sonlandırıyoruz artık. Şimdi kendisinden dinleyelim. Nasıldır, memnun mu, neler vardı, neler oldu, neler geçti. <laughs>
Yani bir, bir tarafa bakmama gerek yok. Oraya mı bakayım?
Yok, hiç nereye isterseniz.
Hı, tamam. Ya belimde de e, doktora gittim. Belimde dört tane fıtık olduğunu söyledi. E, bir de yamuk yürüyordum. Sol tarafıma iyice yamulmuştum. E, hocam bir de dedi e, film çektir dedi. Gittim doktora, e, C D'mi gösterdim. Belimde yamulma yok ama dedi dört tane fıtık var sağ tarafında dedi. Ondan sol tarafına kaçıyorsun dedi. Yamuluyor dedi. Tekrar ben hocama geldim. Böyle böyle olduğunu söyledim. Dört defa e,
Makineye, <laughs> uygulamaya.
<laughs> dört defa e, şey ha, dört seans olduktan sonra üçte Allah'ıma çok şükür belli oldu.
Seans.
Yani iyileşeceği. Ama ben de buraya iyileşeceğim ümidiyle inanarak geldim. Üç defa da biraz iyileşti ama dört defa da çok şükür bin şükür ben düzgün yürümeye başladım. Ağrılarım kesildi. Çok şükür Allah'ıma. Hocama çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere razı olsun diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani bel fıtığı olanlar, yani böyle şey yapanlar gelsinler diyorum ben buraya.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Allah'ıma çok şükür bin şükür. Yani iyileştim dört defa da ben artık iyi olmam diyordum. Hayır, ben, ben iyi olursam herkes iyi olur diyordum.
Çok şükür.
Gerçekten bak.
Çok sağ olun.
Ama çok şükür demek ki iyileşiliyormuş.
İnandınız.
Ha, inandım, güvendim, senin ellerine kendim bıraktım.
Çabaladık. <laughs> Allah razı olsun.
Çok şükür şimdi ben ayaktayım, düzgünce de yürüyorum. Allah bin kere razı olsun. Arif Hanım söyledi bana. Ondan da Allah razı olsun.
Evet, öneri üzerine geldiniz. Evet.
Evet, onun tavsiyesiyle.
Eski hastamız Arife Hanım. Ona da buradan selam söyleyelim.
Heh, evet, onun tavsiyesiyle geldim.
<laughs>
Ben hani belki bilmeyebilirdim ama o geldiği için sen oraya git dedi.
Hı hı. Hı hı.
Allah bin kere razı olsun. Doğru, ben buraya geldim.
Çok teşekkür ederiz.
Allah'ıma çok şükür. Çok şükür.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ